Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Anıl'ın yanına gidiyoruz. Değnekle biniyorum. <laughs> Deme, denemeyin böyle şeyi. Ayaklıklar niye kapalı? Ya bir... Aa, kameraya vurdum. Hadi bakalım. Kameranın ayarı hiç bozulmamıştır ha. <laughs> Şimdi ee, öncelikle iyisinizdir inş. İyi değilseniz de ne yapayım yani? Ben mi iyi yapayım? Yapamam. Öyle bir şeyim yok. Anıl'a tekrardan çok çok geçmiş olsun. Zaten yanına gidiyoruz. Bir rahatlatacağız onu. Oha lan, bu kadar geniş alınır mı lan? Motorsun sen. Sensin motor. Ee, tabii böyle motora binmeyin. O ayrı konu da. <laughs> Yani pek örnek değiliz şu an. Değnekle gül suyuna gitmemiz falan. Ne? Niye? <laughs> Orası gül suyu, orası Anıl'ın doğduğu yer. Bir adam çalık olmak gül suyu gerektirir. Ee, başka ne yaptım? Bu aralar motor üstünde değilim. Çünkü şundan dolayı. Anıl kaza yaptı yani. Doluyum abi, ne yapayım yani. Yo, normalde olurum, motor duruyor dükkanda. Ama orada duramıyorum. Ee, böyle bir gidiş videosu geliş videosu olsun dedim. Ama birazdan kapatırım. Bir de Anıl'a gittiğimizde çekerim. Şimdilik görüşürüz. Ha? Niye? Kanka var aslında da sesim gitmiyor. Merhaba arkadaşlar. Ee, sabah dediğim gibi Anıl'ın yanına gidiyorduk. Ki geldik. Kendisi burada. <laughs> Yatıyor.
Selam gençler.
Evet, bir hava almaya çıkardık. Bir de şimdi ufaktan anahtarı versene, motora bakalım.
Motor benden sağlam lan.
<laughs> Ama gerçekten motor Anıl'dan sağlam yani şöyle. <laughs> Motor gerçekten Anıl'dan sağlam. Burası da motorun garajı. İçeride bin bir türlü şey var. Ne kadar da kaslı bir erkek. Anahtarı ver.
Anahtarı ne yapacaksın oğlum?
Evet. Şimdi motor burada. Oğlum bayağı aydın çekiyor lan. Ben hiç bu kadar beklemiyordum. Şöyle koyayım. Ne, ne var? Motor biraz sürtündüğü için şu ayaklıkta ufaktan bir çizikler var. Ondan sonra burada aynen burada egzozda bir çiziğimiz var. Ondan sonra direksiyonda hiçbir şey yok. Yani gidonda, direksiyon demeyeyim. Gidonda hiçbir şeyimiz yok. Kaskta da bir şeyimiz yok. Benim bahsettiğim konu buydu. Hani kaskın arkasında böyle bir çıkma oluyor dediğimde o buydu ama varmış bu zaten. Kafa granajında şu tarafta bir hafif çizikler var. Ondan başka bir şey yok. Zaten bu tarafa yattığı için motor yani çok bir şeyi yok. Plakayı da böyle vermiş olalım. Görünce selam verin. İpnelik yapmayın. Neyse ya dediğimiz gibi şükür çok büyük bir kaza yok. Motorda bir şey yok. Bir de hafiften bir sesini duyalım. Sesinde de bir şey yok. Yani motor tamamen sağlam. Hiçbir şey yok. Ee, tamam şöyle bir tane gaz verelim. Motor güzel. Yani motor güzel dediğim durumu iyi. Yani bir şey yok. Şimdi çıkalım buradan. Öyle çıkalım. Şöyle kapatalım şurayı. Şimdi Ertuğ bir saniye gelmen lazım. <laughs> Bunu ben tek yapamam. Kamerayı tutuyorum. İşte herkese böyle bir şey lazım. Kardeş. Tamamdır. Böyleydi. Dediğim gibi motorda bir şey yok. Kendi onda da bir şey yok. Sağlam. Hiçbir sorunu yok. Ee, şimdi biraz daha buradayız. Hatta bayağı bir buradayız. Sıkılınca ben. Ondan sonra bir tarafa doğru geçersek ben tekrar açarım. Son bir kez daha çevireyim şöyle. Tatlı. Selam. Şu an oh, aşırı bir soğuk var Gülsuyu'nda. Ertuğ beni sattı. Eve yürüyerek gidiyor. Ay yürüyerek değil, minibüsle gidiyorum. Böyle kaskla gidiyor. Var ya çok soğuk. Böyle bildiğin titriyorum ve üstümde hiçbir şey yok.
Ee, bilmiyorum ne yapacağım. Galiba şuradan biniliyor minibüslere. Ya çocuk kuzenim. Ama hani daha şeyini bilmiyorum. Nereden binildiğini falan. Bu arada benim tiyatro yaptığım yer Türkan Saylan. üç senemi yedi şerefsizler. üç. Sonunda ne kazandım? Diploma. Başka hiçbir bok vermediler. Neyse. Şurada bir tane güzel mat siyah bir Apache gördüm. Böyle devam ediyorum da abi bana bir yol verir mi? Verir. Buyur geç. Teşekkür. Şimdi ben burada nereden geçeceğim hiç bilmiyorum. Ben onu bir bulayım. Ondan sonra ya da direkt bu finish videosu olsun. Hiç ben uzatmayayım. Yine eve gidiyorum. Bunlara render yapıyorum ben, merak etmeyin. Ben her gün video çekiyorum ama kanala atmıyorum. Yani atmam büyük bir süre çünkü Anıl'ın iyileşmesini bekliyoruz. Bir planlarımız var. Onların olmasını bekliyoruz. Eğer onlara bir netlik gelsin o zaman hallederiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve abone olmayı unutmayın.